Okullarımızı dijital fırtınadan nasıl koruruz? Hadi bu konuyu birlikte masaya yatıralım. Dijital dünyada bilgi, güç olduğu kadar bir silah da olabilir, unutmayın. Amacımız sınıflarımızı yalan haber ve nefret söyleminden arındırmak. Nasıl mı? Hadi görelim. Bugün neler konuşacağız? Bilgi zehirlerinden başlayıp güvenli bir liman inşa etmeye kadar gideceğiz. İlk olarak şu soruyu soralım. Her yanlış bilgi aynı anlama mı geliyor? Hayır, tabii ki değil. Bakın, aradaki en temel fark niyet. Biri bir hata, diğeri ise kasıtlı bir saldırı. Peki bu dezenformasyon nasıl oluyor da bu kadar işe yarıyor? Cevap basit. Duygularımız. Propaganda, mantığımızı devre dışı bırakıp korku ve öfke gibi duygularımızı hedef alıyor. Amaç net, biz ve onlar diye ayırıp toplumu bölmek. Bu da demokrasiyi tehdit ediyor. İşte bu bölünme insanları karanlık bir yola, yani aşırılıkçılığa doğru itebiliyor. Radikalleşme bu yoldaki süreç, aşırılık ise yolun sonundaki tehlikeli durak. Bu ayrım çok önemli. İşte tam bu noktada öğretmenler devreye giriyor. Çünkü bu ilk sinyalleri en iyi sizler görebilirsiniz. Bu durum bizi sınıftaki o en zor soruya getiriyor. Çizgi tam olarak nerede? İfade özgürlüğü zor konuları bile tartışmaktır. Nefret söylemi ise kimliğe saldırmaktır. Çizgi tam olarak nerede aşılıyor? Birinin güvenliği ve hakları tehdit edildiği anda. Tamam, tehlikeyi anladık. Peki bu sığınağı nasıl inşa edeceğiz? Öğrencilere dijital bir okuryazarlık çantası hazırlamalıyız. Mesela onlara bu haber beni neden öfkelendiriyor diye sordurmalıyız. İşte size kullanabileceğiniz bazı harika doğrulama araçları. Bunlar gerçekten işe yarıyor. Çünkü günün sonunda amacımız sınıfı herkesin kendini güvende hissettiği bir limana çevirmek. Bu anlattıklarımız E U for All projesi kapsamında öğretmenler için hazırlanan bir eğitim modülünden alınmıştır. Tehditleri ve araçları öğrendik, şimdi sıra sizde. Gerçeği korumak için ilk adımınız ne olacak?